Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. A101 marketlerde 3 Ekim 2024 gıda ve temizlik ürünlerini inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Prill limon kokulu bulaşık deterjanı 5 kilogram 169 TL. Çerezya'dan Antep fıstığı 250 gram 129 TL. Çerezya'dan kırık ceviz 250 gram 95 TL. Keops tarak çeşitleri farklı renkleriyle 39 TL. Pierre Cardin'den Matte Touch fondöten çeşitleri 30 milimi 89 TL. Pierre Cardin'in sıvı serum aydınlatıcı çeşitleri 10 milim 49 TL. Yine Pierre Cardin markamızın likit ruj çeşitleri 49 TL. Clean Fun Arap sabunlu yüzey temizlik havlusu yüzlü 69 TL. Baby One çocuk bezi çeşitlerimiz 179 TL. Omo Express Fresh sıvı deterjan 1480 milim 145 TL. Murat Bey'den tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogramı 299 TL. Torku tahin 1400 gram 199 TL. Calve'den sos seti üçlü şekilde 99 TL. Cif markamızın kir ve yağ çözücü spreyi 1025 milimi 49 TL. Wind konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1,5 litre 59 TL. Omo toz deterjan 9 kilogram 315 TL. Sleepy'den mopa uyumlu yer temizlik havlusu 50'li 99 TL. Pınar ayran 1,5 litre 42 TL. Keskinoğlu dondurulmuş piliç şnitzel 1 kilogramı 85 TL. Lezita'dan piliç kokteyl sosis 1 kilogram 79 TL. Maret soslu dana parmak köfte 250 gram 75 TL. Tat markasının yerli kırmızı mercimek 1 kilogramı 45 TL. Bol Mix'ten reçel çeşitleri 380 gram 35 TL. Torku helva çeşitleri 1 kilogram 135 TL. Ekstrem ortam yenileyici oda kokusu 100 milimi 59 TL. Kareli'den demlik poşet çay 48'li 32 TL. Dimes limonata 1 litre 26 TL. Milka'dan beyaz ve sütlü çikolatalı gofretlerimiz 90 TL. Lavi'nin içecek çeşitleri 1 litresi 28 TL.
Lady Marie makyaj temizleme mendili 25'li 25 TL. Sek markamızın milkshake'i 330 milim 29 TL. Fanta, Sprite, Coca-Cola'nın 4x1 litresi 95 TL. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.